Melike'nin yeni termosuna da koyduk çayı.
Oh be, sizden iyisi yok.
Gözlerim yaşla doldu, sen yine de gelmedin. Dön gel bir tanem, dön gel.
Bu haşemayla güzel görünenler cin midir nedir ya? Biz niye güzel görünmüyoruz bu aşamayla? Sinirlendim. Şöyle. Şurada annem var. <laughs> Biz şu çiçeklerin oraya gidiyoruz. Ütü getirmeyi unutmuşuz. MediaMarkt'tan şöyle bir şey aldık. İyi midir nasıldır bilmiyorum ama. Şöyle el kadar bir ütü. Şu şekilde. Böyle bir kombin yaptım. Şu babetleri giyeceğim altına. Olur ya bence. Kahverengi kahverengi olur gibi düşünüyorum.
Benden pek umut yok. Ben bu alemde var olamam. Bu alem için fazla sakinmişim, onu fark ettim. Emekli hayatı yaşıyorum şurada. Ben bu anı yaşamaya çok takmıştım bir ara. Hiç anı yaşayamıyorum falan filan diye çok dert ediyordum. Ama meğerse ben anı yaşıyormuşum vlog çekerken fark ettim. Yani ben bayağı anı yaşayabiliyormuşum. Onun dışında hiçbir şey yaşayamıyormuşum hatta. Çok zormuş. Yani Allah kolaylık versin herkese. Neyse. Dua saatimiz de bittiğine göre. Yani sırf sushi yemek için şu an yumurta yiyorum. Bunu gerçekten benim de yiyesim gelmedi.
Balık kokusu var mı?
Çiğ değil zaten. Çiğ olanlardan almadım bugün. Böyle tatsız. Hiçbir manası yok.
Değil mi?
Hmm, bunu parçaladım. Bak bunun içinde ton balığı var. Şu da çili.
Üstünde de bir şey var pembe.
Hmm. İyi ki bunu sona bırakmışım. Bu çok güzelmiş. Çili sos var üstünde. <laughs> Bildiğim bir şey. İşte ton balığı ya. Yok ya. Ben de yüzde yüz Türk'üm ben. Bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Aldım.
Pirinç patlağıdır o.
Hayır. Deniz türevi bir şey. Deniz yiyormuşsun gibi bir hissi var ama. Neyse. Sushi denememiz bu kadardı.
Beyaz lahana gibi duruyordu orada. Ha?
<laughs> Güzel. Sadece o son beyaz kırmızılı olan onu beğendim. Onun dışındaki hiçbir şey benim damak zevkime uymuyor. Şimdi gün tabağıma <laughs> geçiyorum.
Şöyle bir kombin yaptım. Arkadaşlar kafamda şu çalıyor sürekli. Biz geç kalacağız. Biz YouTuber olmaya çok geç kalmışız. Biz bunu öğrenemiyoruz. <laughs> Sürekli aklıma bu geliyor çünkü yapamıyorum. Yapamıyorum arkadaş. Yapamıyorum yani. Benlik bir şey değilmiş. Niye deli gibi videolar çekmeye devam ediyorum onu da bilmiyorum. Tatile gelmeden önce bu kitaba başlamıştım. Daha önce okudum aslında. Ee, ilk belki de ilk okuyuşum on altı yaşımda falan olabilir. Ee, sonrasında bir kez daha okudum. Hikayeyi biliyorum, akışı biliyorum, ne olacağını da biliyorum ama zaman zaman unuttu, unutuyorum kitapları. O yüzden e, tekrar geçen gün kütüphanede görünce tekrar okumak istedim. Tesadüf seni önüme çıkarmasaydı gene aynı şekilde fakat her şeyden habersiz yaşayıp gidecektim. Sen bana dünyada başka türlü bir hayatın da mevcut olduğunu, benim de bir ruhum bulunduğunu öğrettin. Bu da bence e, bu kitaptaki sevgiyi anlatan cümle.
Ben, ben şu oyuncaklara bakalım.
Günaydın. Böyle bir kombin yaptım. Ee, bugün size birazcık otelin iç kısmını göstermeye çalışacağım. Otelin bir kısmı kadınlara özel ayrıldığı için maalesef hani havuzlarda vesaire çekim yapamıyorum zaten. Çünkü zaten telefonları alıyorlar. O yüzden çok iyi bir kafa tatili oldu benim açımdan da.
Ben istemiyorum yumurtalı herhangi bir şey.
Döner de mi var orada?
Evet, kokoreç bile var.
Şu yazıyı da alabilir miyim? Ön al. Kameraya çekebilirim. Kamera.
Hmm.
Hortum oluşmuş bak.